Videoda söz ver. Elimizde delil olsun.
Aha, ayvayı yedin.
Kitabı yarın bitireceğine dair.
<laughs>
Ne?
Kitabı yarın bitireceğine dair söz ver.
Söz.
Bütün kitap.
Söz.
Bir günde.
Yarım. Yarım dedi.
Yarın dedi, yarın. Yarım demedi.
Yarın yarın.
He, yarım dedi. Yarım dedi zannettim.
Hayır, yarın bütün kitabı bitirecek misin?
Kaç sayfa kaldı?
otuz.
otuz sayfa mı var?
Okuyacak mı?
Hayır.
Hayır dedi.
Tamam.
Şaka şaka, evet.
Söz mü?
Söz.
Erkek sözü mü?
Tamam, okuyabildiği kadar okuyacağım.
Kız sözü.
Söz verdin. Sözünden sözünden dönersen,
Çiğ yumurtayı kafamda kır.
Hayır, okuya...
sözünden dönersen bir daha hiçbir dediğin olmasın. Kabul mü?
Hayır.
Hop.
Kabul.